Herkese merhaba arkadaşlar. GralYusuf'un yeni bir videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Paranormal Territory'nin ilk bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki videolarımda ikinci bölümünü çekmiştim. Çünkü bu Paranormal Territory'nin birinci bölümü paralıydı arkadaşlar ve Google Play Store'da beleşe çıkmış. Şimdi bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız. Lafı fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. Evet, evimize geldik. Arkadaşlar bu gördüğünüz İngilizce kelimeleri ben alta çevireceğim arkadaşlar. Şu an yani ben de İngilizceyi bilmediğim için. Hey, where are you all? Neredesiniz diyor galiba. Bu hiç eğlenceli değil bak. O kadar da var İngilizcemiz yani. Evet. O grafiklere gel aga. Tamam. Güzel başlangıç. Bu arada aynı ayna gibi lan. Ya biliyordum bu camdan bir şey çıkacağını. Ne oluyor? Today you die. Bugün öleceksin. Umarım ölmem. Bir şey mi arayacağız? Ne oluyor hocam? Oh my god. Lan. Ha bizim karımızı kasap bıçağıyla öldürmüşler. Yeter lan tamam. Karımızı kasap bıçağıyla kesmişler. Cesedi üstte mi acaba kadının? Burayı bilmediğim için çeviririm arkadaşlar. Burada geç abi. Buraları geç. Dolap açılmıyor. Çok iyi abi. Yavaş, yavaş. Yavaş. Yavaşsa. Hocam. Kendi kendine kapılar falan açılıyor bak. Bir kendinizi durdurun artık. Abi. Duvarda yazılar çıktı ve şarkı söylüyor. Bu neydi lan şimdi? Bu neydi? Bunu biri açıklasın abi.
Bu ne hocam? Kapı örtüldü. Çok iyi. Aa, çocuğumuz burada. Koçum. Çocuk gitti. Hocam tüylerim diken diken oldu ya. Korkmaya başladım. Şurada bir şey var. Ya da orayı açmadan önce şuraya bakalım. İyi izleyin. İçeri giremiyorum. Okey. Hayır hayır hayır. Son anda tuttum lan kapıyı. Ana karım. Eşimiz. Bir lafımı tamamlasaydım keşke. Cam açılmış. Burada ne var? Oğlum korktum, yavaş ya. Burada bir şey yok. Evet, çok komik. Orada bir şey gördüm ya. Of of. Onu siz de arkadaşlar orayı kesinlikle büyüteceğim. Orada bir şey gördüğüme yemin edebilirim. Gülme lan yeter. Umarım bir şey olmaz. Şura açılmıyor. Bura çamaşır odası. Abi orada bir şey gördüm. Aha, kalp var lan burada. Abi bu arada grafikler mükemmel ya. Kalp kimin kalbi? Aha burada karımız var. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Kastı oyun. Bir yere gitti. Meyvelerin içine girdi herhalde. Abi şu odada bir şey var ya. Ama kimi ne korkacağım lan, hadi. Use next. U'du mu Z mi? Sıradaki sensin diyor. Oha ama ya. Yapma be şunu. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Duvara gene bir yazılar geldi. Gene bir şeyler oluyor. Bunlar beni korkutmaya yetmez ha. Söyleyeyim ben size. Aha vallahi kapı açılmış. Bura ne aga? Yapma be aga. Yapma be. Ya beni korkutunca benim ne işim var? Umarım ev böyle olmamıştır. Al işte. Buranın kapısı örtülmüş.
Yavaş. Ne oluyor oğlum? Üstten bir şey geçti galiba. Şuradan bir ses geldi. Yavaş yavaş. Lan vallahi saçlarım diken diken arkadaşlar. Üst kata çıkmaya korkuyorum. Ama çıkacağım. Biraz müziği kısalım abicim. Biraz müziği indirelim. İki tane, bir benim ayak sesim, bir de başka bir tane daha ayak sesi duyuyorum. Of of be. Selamun aleyküm. Abi siz bu bebekler ne ayak ya? Selamun aleyküm. Merhaba. Oo, her yer manken. Uçan manken falan. Güzel, böyle devam. Aa, ne oluyor lan? Abi. Oğlum ikincisinden daha da korkunç çıktı. Lan ki nerenin kapısı açıldı, bunu bana biri açıklasın. Ayı yavaş, kırdın kırdın.
Al kırdım kırdım.
Ana! Cesedi var. Ceset var. Ana! Eşimizin cesedi. Of be. Kapı kilitli. Allah, ödüm koptu. Bir o ne oldu? Vallahi geliyor. Hocam dur, hocam sakin. Tüyler diken diken, acayip korktum. Yüzüm falan gerildi. Abi çok kötüyüm, bir dakika. Oğlum birden önümde manken çıkınca çok kötü oldum. Bir dakika ya. Abi öldük ya. Vallahi geliyor. Bir de kulaklık var ya. İnsanı daha da kötü ediyor arkadaşlar. Aha geldi. Selamun aleyküm nine. Geldi geldi geldi. Yok oldu. Mükemmel. Hayatta kalmaya başardık. Selamun aleyküm.
Yani sen geldin, ne oldu şimdi? Şuralardan bir şey mi açacağız, kaçacağız diyorum. Lan abi ya, çok kötü oldum, bir dakika ya. Üf. Vallahi abi o manken birden önüme çıkınca ödüm koptu. Kapı hala kilitli. Bak o ses çıkarma. Aşağıdan geliyor hocam. Lan sen orada bak. Adam ol. Kimin evinde kime artistlik taslıyorsunuz? Buradan bir ses geldi. Bu şöminenin burada bize yumruk attılardı herhalde. Ses geliyor. Bağırmaya başladı gene. Gene bağırmaya başladı. Gene bağırmaya başladı. Ve kapı açıldı. Arkadaşlar hazır mıyız? Oyun bitti la. Böyle öleceğimizi beklemiyordum. Bu arada arkadaşlar ben odaya girerken gözümü <laughs> kapatmıştım bu arada. Emindim çünkü oradan bir şey çıkacağını. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Gerçekten arkadaşlar şu an elim ayağım fena titriyor. Yani çok kötü korktum. Hele o manken birden karşıma çıkınca çok korktum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada 40 aboneye ulaştık. Hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.